Yavaş! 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 Acıtacaksın bak. Yavaş! Aa, baba! Aa, baba çok özür dilerim. Baba çok çok, çok özür dilerim. Ben nasıl bıraktım seni orada? Nasıl, nasıl, nasıl bıraktım seni orada? Özür dilerim. Özür dilerim. Özür, özür dilerim. Özür dilerim. Baba. Baba. Bırak! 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 Bırak, rahat bırakın beni. Baba. Baba affet. Affet, affet, affet beni ne olursun. Affet beni. Ben yaptım. Ben yaptım. Benim yüzümden oldu. Baba, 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 benim yüzümden oldu. Baba, baba, baba gitme. Baba gitme, baba, baba gitme, baba geri gel, baba.
Değil mi? Sakinleştirici verdik. Bu gece burada kalsın.
Ben kalırım yanında.
Ben de kalabilirim.
Baba! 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 Baba!
Geçti kızım. Geçti yavrum. Geçti canım.
Geçmedi. Geçmedi, geçmeyecek.
Ağla kuzum, rahat bırak kendini. Çok acı biliyorum, ağla.
Ben yaptım. Ben yaptım babamı.
Sakın, sakın vicdanına böyle bir yük yükleme. Ağla çocuğum.
Doktor.
Savaş, benim işlemleri başlatmam lazım.
Bırak şimdi işlemleri. O kapılar nasıl kilitlenir? Senin vereceğin hesap yok mu bu içerideki kıza?
Yangın elektrik panellerinin çok yakınına çıkmış. Elektrikler kesilince otomatik kapılarda tabii öyle olmaması gerekiyordu.
İçeride hasta varken.
Farkındayım.
Doktor.
Savaşçım, hastanemde biri öldü. Ben de çok üzüldüm. Ben de çok gergin. Sorduğun soruların cevabını bulacağım.
Biz buluruz. Merak etmeyin.
Siz kimsiniz?
Abi, nasıl oldu bu iş?
Bilmiyorum Güçlü. Bilmiyorum.
Güçlü bana bir şey söyledi. Meryem'in babası konuşmuş bir şeyler demiş.
Neyi ima etmeye çalışıyorsun sen?
Benim işim şüphelenmek.
Yok artık. Abi.
Adamcağız ilk kez konuştu. Hemşire panikle beni aradı. Belli ki söylediği şey önemliydi. Sonra da durum ortada.
E, hemşire?
Kayıp.
Ne olmuş peki görüntülere?
Hocam elektrikler kesilince oldu belki. Bilmiyorum.
Onların başkadır bağlantısı.
Bilmiyorum komiserim. Ama kayıtlar yok.
Ya da silinmiş.
Kim silecek? Niye silecek?
Olmadık şey değil.
Görüntüler silinmiş mi? Yok artık yeter ya.
Hepsi gitmiş. Dün, geçen ay. Tüm kayıtlar yok.
Bana bak. Bunların bir yedeği var değil mi?
Hard disk yanmış maalesef.
Savcım.
yirmi sekiz on iki. Hepsi senin. Peyderpey çek. Dikkat çekme. Ne bakıyorsun lan?
Şey, ben
Ne?
Arif Akça.
Ne? Ne Arif Akça?
Öldü diyor arkadaşlar. Sizin haberiniz var mıydı?
Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne demek istiyorsun lan?
Sadece konuşacağız demiştiniz.
Konuştuk. Çıktım. Yaşıyordu, benimle ilgisi yok.
Savcım, bir de hastanede o kameralar falan hepsi beni çekti.
Ben hallettim hepsini. Sen mesaine devam edeceksin. Kimseye bir şey çaktırma.
Yani soran soruşturan olmaz mı yani?
Eğer tek kelime edersen, benden bahsedersen,
Yok savcım yok. <laughs> Yok.
benim orada olduğumu söylersen,
Yok yok kimseye bir şey demem, söylemem.
bir kişi dahi duyarsa, bir daha senin yüzünü kimse göremez.
Yok yok yok. Sizi yok. Yok savcım yok.
Neredeysen bulur gebertirim seni.
Yok savcım yok. Yok.
Git şimdi.
Tamam. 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 Tamam savcım.
Babası bir şey söyledi. Seni aradılar. Sen geldin. Yangın çıktı. Hemşire kayboldu. Arif Akça öldü. E Meryem?
Sürekli kendini suçladığına göre bir şey bilmiyor.
Öyle bir eğilimi var onun.
İyi insanlar hatayı önce kendilerinde arar. Zaten başına ne geldiyse... Neyse.
Suçu birazcık başkalarında da arasaydı belki bu kadar zarar görmezdi.
Cinayet soruşturması açılabilir mi?
Kanıt lazım. Meryem benim yüzümden diyecek. Görüntüler kayıp, şahit yok. Neye dayanarak nasıl açacağız ki? İhmal davasından ödü kopuyor Haldun'un. Ama buradan kimseyi konuşturamayız. Bir şahit olsa.
O hemşireyi bulacağız. Meral hemşireyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.